Bebeğinizin gelişimini desteklemenin en eğlenceli yolu burada. İlk Adım Zeka Kartları uzman psikolog ve çocuk gelişimci eşliğinde hazırlandı. Her kutu 24 kart ve 48 renkli görsel içeriyor. 0-12 ay zeka kartlarıyla görüş keskinliği desteklenir, objeleri net görüp takip etmesi sağlanır. Görsel uyaranlarla dikkat gelişir, öğrenme ve keşfetme süreci başlar. Eşyalar zeka kartlarıyla çevresindeki varlıkları tanıması sağlanır. Yaratıcı sorularla konuşma becerileri gelişir. Hayvanlar zeka kartlarıyla gerçek hayatta göremeyeceği hayvanları tanır, ses taklitleriyle dikkat ve muhakemesi gelişir. Renk, sayı, şekil zeka kartlarıyla soyut kavramlar somut hale gelir. Bebeğimin ilk sözcükleri zeka kartlarıyla çevresindeki nesneleri tanır, kelime haznesi zenginleşir. Düzenli kullanımda odaklanma süresi artar. Meyve ve sebzeler zeka kartlarıyla meyveler ve sebzeleri tanırken renk, tat, şekil, miktar gibi kavramları da pekiştirir. Renkleri ayırt etmeyi öğrenirken konuşma becerileri desteklenir. Çocuk Akademi İlk Adım Zeka Kartları. Bebeğinizin ilk gelişim adımlarında en güvenilir yol arkadaşı.